YouTube'daki herkese merhabalar. Bu kanala abone olmayan, baştan like atmayan herkesin koyayım.
Bak madara madara dediniz, sesli söyledik amına koyayım, buraya geldi. Kardeş dinliyorlar bizi. Tamam gelin izleyelim, ondan sonra oyuna geçelim. Siz önerdiniz, izliyorum. Abi bir chips edit. Nasıl chips edit?
Biz bunu bilirik. Yəni uşaqlarımız da yəni.
Kovalayacak mı la? <laughs> Öbürü de yanında geliyor la. <laughs> Tiplere bak lan. Kameraman da arkadan tekmeliyor onları takip etsin diye. Saldırıyordu bunlar lan. Aslında bunu şu an Türkiye'de yapacaksın. Yakalanırsan ölürsün. Ama yakalanmazsan... Uçuracak mı bebeği?
Beri.
Bebe duvara girdi.
Fenerbahçe'ye bak çok değişik şeyler yapılıyor. Bak Alanya maçında, Malatya maçında bak ben bunları
Tipi benziyor diye bir şey.
Bakıyor musun?
Bunu gördüm ya.
Bu bir dikkat testi.
<laughs>
Etrafında gördüklerini gerçek hayatta ne kadar ayrıntılı inceliyorsun? Mesela bu videonun başından beri sana sağ elimle ne çektiğimi söylesem.
Uyurken, kalkarken, yatarken, yayındayken.
Gidi amcık seni. Sen videoyu beğenmeyen bu piç kurususun değil mi? Amına koduğum seni. O like at.
Öyle mi oldu lan?
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla.
Nasıl su basmış lan?
Bakayım geçmişime.
<laughs>
Peki sen en çok hangi hayvanı seviyorsun?
Ne?
Mö mü? Eşek mi demek istedin yani?
Yok, ananı.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
<laughs>
Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayat silerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Gerizekalı. Oy ne güzel oynamış lan. Bilardo oynamayı özledim ha.
She's got like nobody carry my papa
Ötükende cenk olur, ötükende cenk olur, yiğitleri merid olur. Niye ağlıyorsun lan?
İyi gidi amcık seni. Sen videoyu beğenmeyen bu piç kurususun değil mi? Amına koduğum seni. O like at.
Millette para var amına koyayım.
Hell no.
Sesin ne böyle la? Benim yarram var Atana. O yüzden sesim böyle. Benim yarram var.
Ben sadece bak dur bir dakika.
Oha en düşük 50 lira mı olacakmış?
Ben sadece bir şey.
Ama benim sakalları alalım ya.
Evet, şimdi sakallara geçiş yapacağız ama senin mimikler biraz fazla oynuyor. Ben seni yanlışlıkla kesmeyeyim. Sana yardımcı olayım istersen. Şöyle dön kardeşim.
Bir gün mesela okuldan gelmişim. O sıralar Take Me Church şarkısı daha yeni meşhur olmuş. Biliyor musunuz o şarkıyı? Daha yeni popüler olmuş.
Evet, bu şekilde daha iyi olur.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
8 dil biliyorum, 28 ülke gezdim ya siz?
20'den fazla misafirin çaylarını tazelerken hangisinin kimin bardağı olduğunu karıştırmıyorum.
Bu sene işte, bu sene anlatmayacağım ama şöyle bir ortamda size taş fırında bir yemek yayını olsa güzel olmaz mı? Ha?
Yapıştıra yapıştıra kral.
Yapıştır kral.
Yanıyor baba, yanıyor.
Deli la. Oha.
Yanıyor baba. Olaylar olaylar.
Deli lan. Allah korusun la. Aslında drone falan da bağlayıp sistemle arada drone görüntüleri geçecek böyle bir mekandan kış teması. Aa, bende öyle bir şey yok ya. Ekipmanı bulurum da öyle bir onu uçuracağım da edeceğim de. Gerçi drone ehliyetim de var, yapabilirim ha. Bir tek drone almam gerekir. Ha, sadece ne olur derim ki arkadaşlar bekleyin drone kaldırıyorum. Yapabilirim ha. Bir tek şeyi düşünmek lazım. Biriyle anlaşmaya gerek yok. Ben kendim yapabilirim onu. Onu kendim yapabilirim. Ben derim ki bekleyin bir drone'la size göstereyim burayı. Ama drone'u nasıl yayına vereceğiz? Drone ehliyetim var benim. Onun ehliyetim var. Var tabi la. Drone'un kamerası olduğunu biliyorum arkadaşlar. Drone'un kamerası OBS'e bağlanabiliyor mu? O mesela uzaklaşınca o görüntüyü oraya elde edebilecek bir şeyimiz var mı? Atıyorum kumandasını otomatik olarak bağlamak mı gerekiyor? Nasıl yapılıyor? Ekran yansıtması mesela bazıları hard diske kaydediyor, uyduruyorum hafıza kartına. Canlı yayına aktarma şeklini bulmak lazım aynen. Çünkü canlı yayın bu. Yoksa kayıt olsa kayıtı biliyorum. Az siktir. Bak Allah
İyi gidi amcık seni. Sen videoyu beğenmeyen bu piç kurususun değil mi? Amına koduğum seni. O like at.
korumuş lan. Sağdan gitse ölür ha. Harbiden Allah korumuş.
Stoplanması yok yok. Görünmüyor görünmüyor kral. Görüş açısı sıfır.
Buralar alev alev kral.
Bunu Zafer Hoca'ya atsanıza. <laughs> Şş, harbi atsanıza. Zafer Hoca'ya atsanıza bunu. Nasıl bir yorum yapacak? Tamam bak. Şş.
Baba yanıyor. Yapıştıra yapıştıra kral. Yanıyor baba yanıyor.
Kalpten gider adam ya. <laughs> Allah korumuş bu arada ya.
Stop lambası yok yok. Görünmüyor görünmüyor kral. Görüş açısı sıfır. Buralar alev alev kral.
Ben bu arkadaşı biliyorum ya. Instagram'da denk geliyordum yanlış değilsem. Feci adrenalin bağımlısı.
Ananı satayım.
Konuşturuyorlar da öldürmüyorlar.
Adalet istiyorum, adalet. 15 yaşındaki çocuğu kirletip öldüren sapığı affeden değil, sana adalet istiyorum.
Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim hoşuma gelecek.
Gözlere baksana lan.
Anlaşıldı mı? Bu millet çok bozuk. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah.
Oğlum tekrar başlayasım geliyor.
Hırsıza eyvallah.
Gerçi dur, şu an Ezel'i izliyorum. Ezel bitsin. Tekrar bir Kurtlar Vadisi'ne başlarım.
Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur.
Kesin içeride timsah, yılan, her şey vardır burada baba. Böyle güzel gözüktüğüne bakmayın. Burada her türlü tehlikeli şey vardır. Dikkat edin. Buranın içine girdim bataklık bile olur, içine çeker.
Is there any man here named Shelby?
Fucking Peaky Blinders.
I said, is there any man here named Shelby?
Aynı ben ya. Hala izlemedim. Kesin izleyin oğlum. Peaky fucking Blinders. Tommy.
You look lonely. I can fix that.
Arkadaşlar dalga geçiyorsunuz ama gerçekten böyle olacağız biliyorsunuz değil mi? Yeni nesil böyle olacak yani. Yaşlanınca da CS atacağız artık, o zaman CS kaç olur? Ya da Valorant kaç olur? Ve böyle bilgisayardan falan da oynamayacağız. VR teknolojisi muhtemelen öyle bir gelişecek ki 40-50 seneye herhalde kafaya bir çip takar oynarız yani.
Bunlara göre kadın YouTuber'lar cennete gidemeyecek çünkü birileri onlara bakıp mastürbasyon yapıyor.
Ben de bunlara bakıp bir posta attırdım. Artık onlar da gidemeyecek.
Fucking idea what it's like to be number one.
Mad liberator. Death operator.
<laughs>
Abla abimi çağırayım istiyorsan gene gelsin abim.
Abini alırım. Asfalta kafasını sürte sürte kıvılcım çıkar.
Tamam bekle abla, ben abimi çağırıyorum. Abi seni çağırıyorlar. Ya ben ne bileyim çağırıyorlar işte ya, Allah Allah. Selamünaleyküm. Ya Çember gözlüklü. Ya bak ben sana ne diyeyim.
Gözlüklü.
Kimsin lan sen? Sen kimsin sen? Kimsin? Ne zaman böyle oldun lan? Ne zaman? Ne zaman böyle oldun?
Ne yapıyorsun lan sen? O siktir, nasıl yapıyor lan onu? Gerçi benim bacaklar da şu an duruyor ha. Yapabilirim la, yapabilirim. Yapabilirim, yapabilirim. Yaparım, yaparım.
Kime güvendiysem vurdular beni, ölmeden mezara koydular.
Dedeleri tarih yazan torunlar tarih okumakla yetinmez. Tarih yazar. Burası Afşin.
Gidi amcık seni. Sen videoyu beğenmeyen bu piç kurususun değil mi? Amına koduğum seni. O like at.
Oğlum bir ara bowling oynamak istiyorum ya. Tüyler benim de dikeldi. Ben bu arada harbi iyi oynarım bowling. Bowling nasıldı? Paşa sen vardın değil mi lan bowling oynadığımızda? Elinize verdiydim. Kim kim oynadık biz bowling? Evet, benim evimde şey var lan, bowling salonu var. Orada oynadıydık. Kim? Yusuf, Tuna, sen, ben, Berat ha. Nasıl tokatladım? Bunlar böyle diye bowling oynayak abi, şöyle bowling oynayak abi, şöyle yapak, böyle yapak dedim, gelin lan hadi. Bowling'e gittik. Baba bir atıyorum strike, iki atıyorum strike.
Abla oraya park edilmiyor yalnız. Haberin olsun.
Bak Spider-Man serisine hiç hakim değilim aslında, izlemek lazım bunları da ha.
The greatest marksman in the history of the Champions League. And then Ronaldo.
Oyun gireceğiz arkadaşlar, video bitsin oyuna gireceğiz. Ne bu ısrarla?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal... Aa.
Abi zaten her yayıncı madara olduk izliyor. Siz geç kaldınız. Ya kardeşim ben zaten komikli videolara ara verdiğimi söylemiştim ya. Bir kere izleyeceğim dedim. Ondan sonra yayınlara ara vereceğim. Döndüğümde de izlemeyeceğim komikli video zaten. Komikli video izlemek istemiyorum. Bunu her yayın izlemek bence güzel değil. Bunu ara ara bakacaksın, çıkacaksın. Ara ara gireceksin, çıkacaksın yani. Neden abi? Sevmiyorum. Her yayın bunu izlemek istemiyorum. Ara ara gireriz, güleriz, çıkarız yani. Niye bu kadar şey oluyorsunuz ki sen? İzlemek istiyorsan izle zaten. Bu konudan 500. kez bahsedişim ya.
Ara araya gerek yok ya. Ara ara böyle şöyle komik bir video olsa güzel oluyor. Ara ara ama abi. Bunu düzenli izlemek bence güzel değil zaten. Çok sıkıntılı mevzu ya. Adam kalp krizi geçirecek. Enişteme benziyor. Az siktir. Adam yıkılmıştır lan.
Aileler girdi ortaya.
Ne oldu lan?
Hı. Bu saatten sonra ben istesem de yayın yapamam.
Ne oldu lan?
Selamun aleyküm. He.
Niye bırakmış?
Görüşürüz chat. Chips out. Harbiden chips out. Yüzümü bir daha ne zaman görürsünüz bilmiyorum.
Niye lan?
Allah'a emanetsiniz.
Özel bir mesele miymiş? Dolandırmış mı? Allah Allah. Aleykümselam kardeşim. Her gün yeni bir rahatsızlığımı sana git diyemem. Kronik. Abi reklam almış lan o yayıncıyı, o yüzden koymuş. Beğendim lan kanalı. Madar olduk.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler. İyi gidi amcık seni. Sen videoyu beğenmeyen bu piç kurususun değil mi? Amına koduğum seni. O like at.